Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz son final bölümü. Ee, niye buradan başlattım? Çünkü dayının şu anki görüntüsü mükemmel yani. Onu göstermek istedim sizlere. Şuna bakar mısınız ya? Yeni güçlendirilmiş yumruğumuz. Harika bir şey. Evet, bataklık adamı da Baker çıktı. Şaşırdık mı ama Baker'ı öldürmüştük. Ee, niye öyle bir şey oldu bilmiyorum. Sadece çalımız var, mızrağımız yok. Hadi bakalım. Ha, pardon, mızrağa gerek yok ki. Süper yumruğumuz var. Demin gördüğünüz o şeyi bile, e, güçlü yaratığı bile tek şöyle şarjlı yumrukla tek vuruşta indirdik yani. Tamam, burada bir şeyler kalmadı. Her şeye bakmıştık zaten. Şöyle bir kolaçan ettim. Yok, hadi bakalım eve giriyoruz. Eve geri dönüş. Vay vay.
Just you wait, Jack. Zoe's coming with me.
Ya. Aynı şey birinci e, filmdeki gibi. Malikaneden çıktığınız zaman adamlar sizi karşılıyordu ya. Beyaz kıyafetle.
Zoe!
Vay. Resmen şey ev. Karantinaya alınmış. Şuraya bakıyorum da kaçacak yerim var mı diye. Şu, şu kapı var. Buraların hepsi kapatılmış. Bura kapatılmış. Silah aldığımız yer, yukarı katlar kapatılmış. Burada açılmıyor. O zaman kapışma mı var? Haydi bakalım.
Zoe! Zoe, wake up! Wake up! You're just a rabid dog now. I'm gonna put you out of your misery. Bring it on!
Adi pislik ya.
Charging.
Nereye uçtun lan? Ka.
Charging.
Ee, kendimizi korumaya alıyoruz ama olmuyor.
Charging. Charging. Charge complete.
Abi koruyorum ya. Ama kırıyor. Oha.
Charging. Charge complete.
Bak benim vuruşumu almıyor. Ama onun vuruşu serbest.
Charging. Charge complete.
Yeah! You remember me, right? You remember the time I broke your nose when we were kids? You remember when I clotheslined you into the swamp?
Charging. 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 Charging.
This is farewell from the family, brother.
Wow. Ona mı geçti? Zoe nerede? Gün ağardı. O varmış daha enerjimiz.
Baker bu sefer öldün mü dostum? Ha, kız buradaymış ya.
Zoe, hang in there. You gotta be all right now. Zoe? Zoe! Uh, wake up, Zoe.
Joe? What happened? Are, are you okay?
I'm fine, don't you worry about me. It's all over now.
Go, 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 go!
Don't move! Get your hands up! Get down!
Weapons down!
Ne şey geldi bizimki.
Weapons down! It's all right. You must be Zoe Baker.
Who the hell's asking?
Chris Redfield. Been looking all over for you. We're here to help.
Geç kaldınız. Biz yardım ettik bile. Tabii onun daha da bir yardıma ihtiyacı var. Her yer kristal olmuş. Tut düzelmiş.
You're gonna be just fine.
I was trapped with those monsters for three years. All of them trying to kill me. I can't believe it's finally over.
You gotta know. Deep down somewhere, they were still your family. And they loved you. Especially your daddy. Even in his final days.
We found her. She's a tough kid. Of course. Hang on. Someone wants to speak to you.
Zoe. Zoe, are you there?
It's you! I don't believe it. You actually made it.
We both did.
You didn't forget about me.
I told you I'd send help, and I always keep my promises.
Thank you, Ethan.
Evet, bu güzel ek görev paket için teşekkür ediyoruz bu arkadaşlara. Ee, bunda diğer Chris'li olandan daha çok zevk aldım. Bu daha güzeldi, hoşuma gitti. Evet. Bunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Böylece sıra dışı meydan okumalar, ruh bıçağı elde etmek için tüm meydan okumaları tamamlayın diyor. Zorluk seviyesi. Joe, Joe'ye ölmeli. Not. Zoe'nin sonundaki zorluk seçimine eklenecek. Silah açıldı.
Şimdi yeni oyun dediğim zaman o şeyler mi gelecek? Aa, bu arada ş- şeyde gelmiş. Ben böyle görselin içinde bu var mıydı? Ben hiç dikkat etmedim. Yoktu herhalde ya. Dur bakayım bir çıktayım. Ekstra içerik. Yoktu yok şey sonradan geldi bu. Derdik biz buna ya bu ne diye. Evet arkadaşlar, güzel bir seriydi, iyiydi. Zaten kötü olması da beklenmiyordu. Resident Evil sonuçta. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.